Amacın neydi?
Siz benim arkadaşıma zarar verdiniz.
Nasıl bir zarar verdik senin arkadaşına?
Arkadaşın kim ve nasıl bir zarar verdik? Aynen öyle.
Siz okuduğunuz surelerle benim arkadaşıma zarar verdiniz.
Okuduğumuz surelerle.
Hangi sure? Şu an okuyacağım sure mi?
Hangi sure?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tehhuzuhu sinetu ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil arz. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih.
Sus!
Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum.
Sus dedim sana.
Ve la yehitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâh.
Sus!
Vesiye kürsüyü's semavati ve ma semavati vel arz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Vel arz ve la yehudu hifuzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Oy!
Allahu Ekber.
Sadakallahul azim.
Oğlum yanacaktım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu. Okuyamıyorum. Okuyamıyorum.
Abi onu gördün mü?
Kilitlendim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu kelimatillahi tammati min şerri ma halak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Peki bizimle neden oyun oynadın?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum.
Bizimle neden oyun oynuyorsun? Bize zarar vermek mi istiyorsun? Bize bak.
Benim arkadaşıma zarar verdiniz.
Biz kimseye zarar vermedik.
Siz benim arkadaşıma zarar verdiniz.
Biz kimse... Belim, belime yandı ya.
Ne oldu?
Belim, belime yandı ya.
Beni hatırladın mı?
Evet.
Seni o çerçeveye kilitleyen sendin, bunu biliyorum.
Evet. Bendim.
Bir dakika Batuhan. Seninle konuştuğumuz videoda sen bize adını vermedin.
Aynen.
Sen bize adını vermedin. Sebebi bu muydu?
Evet.